Zarar veren birine nasıl tepki vereceğimiz, duygusal dengeyi korumak ve içsel huzurumuzu sürdürmek için kritik bir sorudur. Stoacılık felsefesi, bu tür durumlarla başa çıkmanın yalnızca doğru bir yaklaşımı değil, aynı zamanda gücümüzü nasıl daha verimli kullanabileceğimizi de gösterir. Peki, öfke ve kırgınlık yerine stoacılıkla nasıl bir tepki verebiliriz? Videomuzda bu önemli sorulara stoacı bakış açısıyla yaklaşarak, hayatınızda uygulayabileceğiniz etkili stratejiler üzerine derinlemesine bir keşfe çıkacağız. bir. Sabırlı olmak. Stoacılığın temel prensiplerinden biri, duygusal dengeyi koruyarak dışsal faktörlere karşı içsel bir direnç geliştirmektir. Zarar veren birine karşı sabırlı olmak, bu felsefenin uygulanmasında kritik bir rol oynar. Çünkü stoacılık, dışsal olayların, başkalarının davranışlarının ve hayatın zorluklarının bizleri etkilemesine izin vermememiz gerektiğini vurgular. Sabır, bu sürecin merkezinde yer alır. Sabır, bir durumda öfkeye kapılmadan sakin kalabilme yeteneğidir. Zarar veren bir kişiyle karşılaştığınızda bu kişinin davranışlarının sizi doğrudan etkilemesine izin vermemek, stoacılığın önemli bir pratiğidir. Sabırlı olmak, kendinizi ne hissettiğinizi sorgulamadan bir anlık öfkenin arkasına düşmekten kaçınmak demektir. Zarar veren kişiye karşı hemen bir tepki vermek yerine birkaç saniye veya dakika bekleyerek durumunuzu değerlendirebilirsiniz. Bu sabır, duygusal dengeyi korumanıza yardımcı olur ve daha sağlıklı, mantıklı bir tepki vermenizi sağlar. Sabır, aynı zamanda zamanın geçici olduğunu kabul etmeyi de içerir. Stoacılık, dünyadaki her şeyin geçici olduğuna, her şeyin zamanla değişeceğine inanır. Bu perspektif, zarar veren birinin davranışlarını sadece geçici bir anlık etki olarak görmeyi sağlar. İçsel huzuru koruyarak, o anki durumun sizi uzun vadede etkilemeyeceğini bilmek, sabırlı olmanın gücünü pekiştirir. Bu şekilde, dışsal olaylara olan tepkilerimizde uzun vadeli dengeyi buluruz. Son olarak, sabırlı olmak, aynı zamanda içsel bir güç ve olgunluk gerektirir. Zarar veren birinin davranışına öfkeyle yanıt vermek, genellikle bir zayıflık göstergesidir. Stoacılar, duygusal tepkiler yerine mantıklı ve ölçülü bir yaklaşımı tercih ederler. Sabırlı olmak, olayları soğukkanlılıkla değerlendirebilmek ve içsel huzuru kaybetmeden doğru adımlar atabilmek anlamına gelir. Bu da dışsal dünyaya karşı bir içsel zaferin simgesidir. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız, beni böyle içerikler üretmek konusunda fazlasıyla desteklemiş olursanız.
iki. Kendini savunmak gerekirse savun. Stoacılık, pasif bir felsefe değil, aksine insanın içsel gücünü ve erdemini ortaya koyduğu bir yaşam tarzıdır. Bu felsefeye göre hayatın zorluklarına karşı durmak, doğru bir şekilde savunma yapmak ve gerektiğinde eyleme geçmek, içsel bir güç ve erdem gerektirir. Zarar verici bir durumla karşılaşıldığında, Stoacılığın öğretilerine göre bu durumu sadece pasif bir şekilde kabul etmek değil, gerektiğinde haklarımızı savunmak da önemlidir. Ancak bu savunmanın nasıl yapılacağı, stoacılıkla uyumlu bir yaklaşım geliştirmek için kritik bir noktadır. Stoacılık, her şeyden önce duygusal aşırılıklara yer vermez. Zarar veren birine karşı kendinizi savunmanız gerektiğinde, öfke veya nefret duygularıyla hareket etmek stoacı bir yaklaşım değildir. Stoacılar, duygusal tepkilerin mantıklı ve ölçülü olmasını savunurlar. Bu yüzden kendini savunurken ilk adım sakin kalmak ve olayları soğukkanlı bir şekilde değerlendirmektir. Öfkenin sizi yönlendirmesine izin vermek sadece durumunuzu daha kötü hale getirebilir ve doğru çözüm yolları üretmekten alıkoyabilir. Bu nedenle kendinizi savunurken duygularınızı denetlemek, olaylara daha objektif bir şekilde yaklaşmak son derece önemlidir. Savunma sadece kendimizi korumakla kalmaz, aynı zamanda başkalarına karşı da sorumluluk taşıyabilir. Stoacılar, başkalarına zarar vermemek, adaletli ve erdemli bir şekilde hareket etmek gerektiğini vurgular. Zarar verici bir durumda savunma yaparken yalnızca kendi haklarınızı değil, çevrenizdeki insanları ve toplumun genel yararını da düşünmelisiniz. Bu bakış açısı, savunmanın sadece bireysel çıkarları korumaktan çok daha öteye geçmesini sağlar. Stoacılığa göre doğru olan hem kendinizi hem de başkalarını adil bir şekilde savunmaktır. Son olarak stoacılık, kendini savunmanın sadece fiziksel değil, zihinsel ve duygusal bir süreç olduğunu kabul eder. Kendini savunmak bazen sadece bir söz ya da davranışla da yapılabilir. Zarar veren bir kişi karşısında sakin ve mantıklı bir şekilde ne düşündüğünüzü ve hissettiğinizi ifade edebilmek de önemli bir savunma biçimidir. Bu, karşınızdaki kişiyi ne küçümsemeden ne de aşırı tepki göstererek saygılı bir şekilde durumu çözmenize olanak tanır.
Stoacı bakış açısına göre bu tür bir savunma, içsel gücünüzü ve olgunluğunuzu gösterir. Çünkü her şeyden önce öfke ve nefret yerine adalet ve erdemle hareket etmeyi tercih etmiş olursunuz. üç. Affetmek ve ileriye gitmek. Stoacılık perspektifinden stoacılık, insanın içsel huzurunu korumasının önemine vurgu yapar ve affetmek, bu huzuru sağlamak için önemli bir araçtır. Zarar veren birine karşı affetmek, sadece başkalarını hoşgörüyle karşılamak değil, aynı zamanda kendinizi bu olumsuz duygulardan özgürleştirmektir. Affetmek, stoacılıkla uyumlu bir şekilde sadece başkalarının hatalarını bağışlamak değil, aynı zamanda kendi ruhsal sağlığınızı ve dinginliğinizi korumak için atılacak bir adımdır. Stoacılığın temel felsefesi, duygusal tepkilerden kaçınmak ve dışsal olaylara karşı içsel bir dengeyi korumaktır. Zarar veren bir kişinin davranışlarını affetmek, bu içsel dengeyi yeniden sağlamak için önemlidir. Affetmek, öfkenin ve kırgınlığın bir yük haline gelmesini engeller. Çünkü stoacılara göre bu tür duygulara takılı kalmak, kişinin zihinsel huzurunu bozar ve kişiyi dışsal koşulların esiri haline getirir. Affetmek, bu olumsuz duyguları serbest bırakmak ve yeniden huzura kavuşmak için bir yoldur. Birine duyduğunuz öfkeyi ve kırgınlığı bırakmak, daha sağlıklı bir zihin yapısına sahip olmanızı sağlar. Affetmek, sadece başkalarını özgürleştirmek değil, aynı zamanda kendinizi özgürleştirmektir. Stoacılık, kendi ruhsal gücünüzü dışsal faktörlerden bağımsız kılmayı öğretir. Eğer birini affetmezseniz, o kişi sürekli olarak zihninizi meşgul eder ve duygusal olarak sizi esir alır. Bu durumda o kişinin olumsuz etkileri kendi içsel huzurunuzu tehdit eder. Affetmek bu zinciri kırmanın yoludur. Birine olan öfkeniz veya kırgınlığınız sizin dışınızda bir yerde var olmasına devam etse bile onu affederek kendinizi bu duygulardan arındırabilirsiniz. Stoacılar affetmenin erdemli bir davranış olduğunu da savunurlar. Affetmek sadece duygusal bir rahatlama sağlamakla kalmaz, aynı zamanda başkalarını anlama ve onların içsel mücadelelerini kabul etme kapasitesini artırır. Zarar veren bir kişinin davranışları çoğu zaman o kişinin kendi içsel sıkıntılarından veya zayıflıklarından kaynaklanır. Affetmek, bu durumu anlamak ve kişiyi yargılamadan sadece erdemli bir şekilde hareket etmek anlamına gelir. Bu bakış açısı, affetmeyi sadece bir iyilik olarak değil, aynı zamanda kişinin kendi gelişimine katkı sağlayacak bir eylem olarak görmeyi sağlar. Son olarak affetmek ve ileriye gitmek, stoacılıkla uyumlu bir yaşam biçimidir.
Geçmişteki olayları, özellikle de başkalarının size zarar verdiği anları sürekli zihninizde tutmak sadece ileriye gitmenizi engeller. Stoacılar, geçmişteki olayları sorgulamaktan ziyade şu anı ve geleceği önemli kabul ederler. Affederek geçmişi serbest bırakmak, yeni bir başlangıç yapma imkanı tanır. Bu şekilde ruhsal yüklerden arınmış olarak daha sağlıklı bir zihinle geleceğe adım atabilir ve hayatınızı erdemli bir şekilde sürdürebilirsiniz. dört. Duygusal tepkilerden kaçınmak. Stoacılığın temel felsefelerinden biri, dışsal olayların içsel huzurumuzu bozmaması gerektiğidir. Başkalarının bize zarar vermesi veya olumsuz davranışlar sergilemesi, stoacı bir bakış açısıyla bizim kontrolümüz dışında olan ve duygusal tepkilerle karşılık vermememiz gereken durumlardır. Duygusal tepkiler bizlere kontrolsüzlük hissi verir ve kişiyi içsel dengeyi kaybetmeye itebilir. Stoacılığa göre duygusal dengeyi korumak, akıl ve mantıkla hareket etmek esastır. Birine zarar veren bir kişiyle karşılaştığınızda öfke, kızgınlık, hayal kırıklığı gibi duygusal tepkiler vermek stoacılıkla çelişir. Bu tür duygular bireyi dışsal olayların etkisi altına sokar ve kişi kendi içsel gücünden sapar. Stoacılar dışsal olayların bizim için iyi ya da kötü olma kapasitesine sahip olmadığını savunurlar. Her şey yalnızca bizim bu olaylara nasıl tepki verdiğimize bağlıdır. Duygusal tepkiler bu tepkileri yöneten ve kontrol eden akıl ve mantık ile uyumsuzdur. Duygusal aşırılıklar kişiyi içsel huzurdan uzaklaştırırken, stoacılığın amacı olan sükunet ve içsel dengeyi tehlikeye atar. Duygusal tepkilerden kaçınmak, sakin ve ölçülü bir şekilde durumu değerlendirmeyi gerektirir. Stoacılar her durumun içinde bir ders olduğuna inanırlar. Zarar veren birine karşı öfke sadece geçici bir rahatlama sağlayabilir. Ancak bu duygu uzun vadede kişinin içsel huzurunu bozar. Bunun yerine stoacılıkla uyumlu bir yaklaşım, bir durumu soğukkanlılıkla analiz etmek ve ona mantıklı bir tepki vermek olacaktır. Kişisel gelişiminin bir parçası olarak bu tür durumlarda içsel huzuru korumak kişiyi daha erdemli ve güçlü kılar. Bir diğer önemli nokta, duygusal tepkilerden kaçınmanın kişinin özgürlüğünü artırmasıdır.
Duygusal olarak tepki verdiğimizde bu tepkiler bizi bir şekilde yönetir. Öfke bizi öfkelendirir, korku bizi korkutur. Ancak stoacılıkla uyumlu bir yaşam tarzı, duygusal olarak tepki vermek yerine bu duyguları kontrol etme ve dışsal olaylardan bağımsız kalma yeteneğini geliştirir. Bu durum kişinin gerçek özgürlüğünü elde etmesini sağlar çünkü dışsal etkenler artık onun içsel dünyasını etkilemez. Sonuç olarak duygusal tepkilerden kaçınmak sadece dışsal dünyaya karşı bir direnç oluşturmak değil, aynı zamanda kişisel özgürlüğü ve içsel gücü artırmak anlamına gelir. Stoacılığa göre duygusal tepkilerden kaçınmak, insanın daha erdemli bir birey olmasını sağlar. Erdem, mantıklı düşünmek, doğru eylemler yapmak ve içsel dengeyi korumaktan gelir. Duygusal aşırılıklar ise bu erdemi baltalar ve kişinin daha güçlü, dengeli bir birey olmasını engeller. Duygusal tepkilerden kaçınarak kişi daha sabırlı, anlayışlı ve akılcı bir şekilde hayatını sürdürür. Stoacılığın temel amacı, dışsal faktörlerden bağımsız olarak içsel gücümüzü ve erdemimizi en yüksek seviyeye çıkarmaktır. Bu da ancak duygusal tepkileri kontrol edebilmekle mümkün olur. Sonuç olarak stoacılığın öğretileri, hayatın zorluklarına karşı duygusal dengeyi ve içsel huzuru korumanın gücünü vurgular. Zarar veren birine karşı sabırlı olmak, kendini savunmak gerektiğinde ölçülü davranmak, affetmek ve duygusal tepkilerden kaçınmak, stoacılıkla uyumlu bir şekilde içsel gücümüzü ve erdemimizi ortaya koyar. Bu felsefe, dışsal olaylara karşı verdiğimiz tepkilerin ruhsal sağlığımızı ve mutluluğumuzu nasıl şekillendirdiğini anlamamıza yardımcı olur. Stoacı bir yaklaşım, bizi sadece çevremizdeki olumsuzluklardan değil, aynı zamanda içsel karmaşadan da arındırır. Bu şekilde yaşamı daha sakin, bilinçli ve erdemli bir şekilde deneyimleyebiliriz. Başkalarının zararları bizim içsel barışımızı bozmamalıdır. Aksine her durum daha güçlü, daha olgun bir birey olmamız için bir fırsattır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki zenginlik sahip olduğunuz değil, ihtiyaç duyduğunuz şeylerdir.